Kıymetli başkanım, zaman zaman muhtar buluşmaları, hizmet bölgelerini hem yerinde inceliyorsunuz hem de bölge muhtarlarıyla bir araya gelip istişare ediyorsunuz. Bugün de Haydarbey Mahallesi Muhtarı Ökkeş Bey'in misafiriz. Burada Ramazan Gürbaklı ve muhtarlarımız da var. Güzel bir ortam oldu. Biz de şahitlik yaptık. Neler söylersiniz efendim?
Tabii 12 Şubat'ta biz çok büyük bir aileyiz. Elhamdülillah. Muhtarlarımızı bizler çalışma arkadaşımız olarak görüyoruz. Göreve başladığımız günden itibaren de ve burada dernek başkanımız da burada, Ramazan Başkan ve diğer muhtarlarımız devamlı iletişim halindeyiz. Tabii ki amacımız, hedefimiz tek. Hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmeti götürebilmek. Özellikle sahada bugün bütün mahallelerimizde 141 mahallemiz var. Bunun 84 civarında kırsalda ve 57 tane de merkezde olmak üzere 141 mahallemizde de tabii ki buradaki sorunların, her mahallemizin kendi içerisindeki sorunları, kendi birimlerimiz burada bazı çalışmalar yürütüyorlar ama özellikle her mahallenin en detaylı sorunlarını tabii ki muhtarlarımız bu konuda daha vakıflar. Dolayısıyla hizmet üretme adına, bunları çok daha hızlı bir şekilde çözme adına muhtarlarımızın tabii ki çok önemli bir yer ediniyor. Bizler de olabildiğince devamlı muhtarlarımızla bir araya gelerek her mahallede yer yer bu tarz buluşmaları yaparak o mahallelerimizdeki sorunları, problemleri çözmeye çalışıyoruz. Elhamdülillah 1,5 yıllık bir süre geçti. Çok iyi bir iletişimimiz var tüm arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
Ve her mahallede elimizden geldiğince tabii ki olumlu işler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki yapacak daha çok işimiz var. Ama Allah'ın izniyle biz bu şekliyle, bu muhabbetle olduğu sürece, bu birliktelik olduğu sürece Allah'ın izniyle bunları inşallah en kısa sürede bir bir çözeceğimizi, bu problemleri çözeceğimizi düşünüyoruz. Ben tabii ki muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onlar da özellikle bu dönemdeki çalışma arkadaşı olarak gördüğümüz arkadaşlarımız çok özverili ve gayretli bir şekilde çalışıyorlar. Biz bunlara şahidiz. Bundan dolayı da mutluyuz. Dolayısıyla da bu konuda da muhtarlarımızla birlikte hizmet etme noktasında da bu farkı hissettirdiğimizi de düşünüyorum. Tekrardan bugün tabii Haydarbey mahallemizdeydik. Ökkeş muhtarımıza bugünkü davetleri için ve buradaki tüm muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum.
Evet. Genelde bir memnuniyet var başkanım. İzlenimimiz oldu bugün.
Yani evet, şöyle tabii ki hala eksikliklerimiz var. Genel bugün burada da yine tüm mahallelerimizin her muhtarımız kendi mahalleleriyle alakalı sorunları tabii ki masaya yatırıyorlar.
Evet.
Bunları tartışıyoruz. Yapılabilirliğini konuşuyoruz. Ne zaman yapacağımızı, ne şekliyle yapacağımızı veya nasıl yapmamız gerektiğini istişare ediyoruz. Dediğim gibi elhamdülillah güzel bir ilişkimiz var tüm muhtarlarımızla beraber. Bunun da özellikle sahada yansımalarını görüyoruz.
Evet, Ökkeş Bey, bugün ağır misafiriniz vardı. Sevgili başkanım güzel hizmetler yapmış.
Allah razı olsun.
Sizler de teşekkür ettiniz. Neler söylersiniz?
Biz başkanıma, ekibine, Fen İşleri Müdürümüz Gamber Bey'e, onun çok emeği var. Başkanımız Allah razı olsun, her şeyden Allah'a şükür haberdar. 18 sokağımıza asfalt döküldü bu dönem. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Böyle inşallah devamında bekleriz. Allah'a şükür çok da bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Ha, bir 11 sokağımız kaldı başkanım park olarak. Başka da kalmadı. Onu da ben haber vereyim de.
Evet, tabii.
<laughs> Bilgisi olsun diye.
Yerini yap şimdi de.
Parke olarak 11 sokağımız kaldı. Başka da kalmadı. Onun da aciliyeti yok. Acil olan yerler bitti. Acil olan bir inşaat olan yer kaldı. Bir de aşağıda kaldı. İnşaat olduğu için beklenen. Başka kalmadı Allah'a şükür.
İyi, teşekkür ederim.
Önümüzdeki bu dönem bitti. Hamdolsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Tüm ekibi.
Evet sevgili başkanım, siz neler söylersiniz? Muhtarlarınızla birlikte buradasınız.
Ya başkanımızın üstüne konuşmayalım ama şöyle zaten şu röportajın oluş şekli bile samimiyeti gösteriyor.
Hayır. Bugün evet.
Samimiyet olan yerde de zaten başarı kendiliğinden ortaya çıkabiliyor.
Doğru.
Başkanımız çok güzel ifade etti. Anlaşılabilir olmak, tartışabiliyor olmak, sonuçta bir yere varıyor olabilmek, beraber müzakere ederek bir yere varıyor olabilmek çok güzel. Tabii bunun sebebi de hem muhtar arkadaşımızın talebine ilgili arkadaşlarımızın, müdürlerimizin ve totalde de başkanımızın ilgi ve alakası, konulara hakimiyeti, şehri de bilmesi de bu da çok önemli. Aynı zamanda da mevzuatı da bilmesi çok önemli. Dolayısıyla işimizi daha da kolaylaştırıyor. Tabii burada muhtar arkadaşlarımız da var. Burası Binevler bölgesi dediğimiz Haydar bölgesi. Bizim o taraftan bakıldığında Binevler diyoruz ya totalde.
Doğru.
Bir de bizim işte tabii Mağaralı, Serintepe, Yörük Selim gibi. Aynı zamanda da Orman Dairesi bölgesi dediğimiz Piri Reis, Oruç Reis, Piri Reis, o taraftan bu tarafa Karacaoğlan, Molla Gören, o taraflarda da bir mahallelerimiz var. Ertuğrul Gazi, Mevlana, oraların da ayrı bir konsepti var. Tabii bizim aslında beklentimiz şöyle, bunu şimdi buradan böyle söylemeyeyim ama her mahallenin kendine göre bir sorunu ortaya çıkıyor demek istiyorum. Şimdi mesela Serintepe Mahallesi'nde altyapı sorunu var. Bu konuşuluyor. Akedaş'ın elektriği yer altına alınması konuşuluyor. Burada başka bir konular konuşulabiliyor. Umarım ileriki zamanlarda da bu deminki saydığımız mahallelerde bir kentsel dönüşüm beklentimiz olduğunu da buradan dile getirmek isteriz. Çünkü ekonomik ömrünü yitirmiş evlerimiz, ekonomik ömrünü yitirmiş altyapımız var. Dolayısıyla bu değişiklik ve şu günde yapılacak bir değişiklikte şehrimizin 50 yılını, 100 yılını ortaya çıkaracak modern bir kentleşmeyi Sayın Başkanlarımızın hem bilgi birikimleriyle hem de anlayışlarıyla ortaya çıkacağını düşünüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız da keza biliyorsunuz. O da çok gayretli. Yine de o da bu şehrimizin çocuğu ve işini bilen bir büyüğümüz. Dolayısıyla ortak bir anlayışımız var. Muhtar, Belediye başkanları, yerel yönetimler, bütün kamu kurumlarıyla beraber ortaya güzel bir kahraman şehrimiz çıkacak. İnşallah bundan sonraki yeniden Kahramanmaraş dediğimiz şehir ortaya çıkacak. Dediğim gibi de bu da başkanlarımızın bilgi birikimi, tecrübeleri ile ortaya çıkan bir şey. İnşallah bu ortamda devam eder. Aile ortamı gibiyiz. Biz mesai arkadaşlarıyız. Başkanlarımız da bize bu imkanı veriyor. Ben de hasreten teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza da gayretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu dönemimizin muhtarları da her birisi ellerinde az önce de gördük projeyle çalışıyorlar. Masaya hakikaten proje yatırıyorlar.
Evet, dikkatimizi çekti. Masaya serdiler.
Bu da kurumsallığı gösteriyor. Ama tabii dediğim gibi her şeyde de başkanımızın anlayışına mukabil bir şey daha doğrusu. Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Bizi misafir eden Haydar Bey muhtarımıza da tekraren huzurlarınıza teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.